Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan Torun. Yine karşınızdayım. Minecraft'ta bugün mutfağımı göstereceğim size. Burası televizyonum. Bura benim tezgahım. Burada fırınım var. Burası benim musluğum. Burası koltuğum. Burası masam. Burası buzdolabım. Buzdolabım çalışıyor. Bakın böyle ekmek atıyor. Bir dakika. Öyle ekmeğimi içine koyuyorum. Burası da tarif kitabı gibi aynen. Arkadaşlar size hemen banyomu göstereyim. Basınç plakası sayesinde buradaki su dışarı akmıyor. Bunu böyle yaptığımda bu nasıl anlatsam piston suyu tutuyor. Böyle yaptığımda akıyor. Altına girebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Başka burada benim askeri üssüm var. Hatta şurada benim çiftliğim falan var. Burada nasıl anlatsam size lav şelalem var. Burada da Türkiye yazıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.